Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Umarım güzel bir gün geçiyorsunuzdur. Çünkü bu videomuzda yoru bug'larını sizlere gösterdim. Ve hepsi yeni bug'lar. Harika bug'lar arkadaşlar. Hepsini sizlere göstereceğim. Ama öncelikle güzel bir haberim var. Kanalımızın para kazanma özelliği açılmıştır. Videolarımın sonuna kadar izleyerek bana destek olabilirsiniz. O zaman iyi seyirler. Evet dostlar, şimdi ilk bug'ımızdayız. Bu bug'ımız için Yoru karakterimizin teleport yeteneğine ve Sage karakterimizin ise duvar yeteneğine ihtiyacımız var. Yoru karakterimizin teleportunu tam şu noktaya aim alarak sağ tık olarak bırakıyoruz. Ondan sonra Sage karakterimiz oraya bir tane duvar çekiyor ve biz o sırada T P'mizi atıyoruz.
Mı?
Ve buradan kolayca herkese öldürebilirsiniz.
Aynen. Namlu ucunu görüyorum.
Evet dostlar, şimdi Sage karakterimizin nasıl duvar çekeceğini size göstereceğim. Bunun için tam kendini şuraya yaslıyor. Ve yasladıktan sonra buradaki yaprakların en üstteki yaprağı, şu yaprağın tam şu ucuna eğim alarak duvarımızı tam düzlemesine atıyoruz. Yataylamasına değil, düzlemesine. Tam böyle duvarımızı çekiyoruz ve Yoru karakterimiz de biz, bizle beraber teleportunu atıyor ve duvarın içine girebiliyor. Evet dostlar, şimdi diğer bir bug'dayız. Bu bug'ımız short'taki duvarın içine girme bug'ı. Bunun için Yoru karakterimizin teleportuna ve Sage karakterimizin duvarına ihtiyacımız var her zaman gibi. Tam şuraya eğim baz alarak sağ tık basıyoruz. Ondan sonra evet dostlar, şimdi short'taki bug'ımızın duvarını nasıl çekeceğimizi göstereceğim. Bunun için tam şu köşeye geliyoruz. Kendimizi o köşeye yaslayacağız. Ondan sonra şuraya eğim alacağız. Tam şunun ucuna. İsterseniz bunun ucuna da eğim alabilirsiniz. Tam şuraya. Ama ben bunu tavsiye ediyorum. Yani bu size kalmış bir şey. Hangisiyle daha rahat yapıyorsanız onu seçin. Tam şuraya eğim alarsak şurada bir boşluk kalacak. Eğer buraya eğim alırsak orada boşluk kalıyor galiba. Ufacık bir boşluk kalıyor. Yani ikisi de oluyor. Ama bu size kalmış bir şey. Dediğim gibi istediğinizi seçebilirsiniz. Tamam, şöyle gelip duvarımızı çekiyoruz. Ve bizle beraber de Yoru karakterimiz teleportunu atıyor ve short duvarın içinde kalıyor.
Hazırım.
Bariyer kuruldu.
Ee, ah yaptım.
Ve böylelikle arkadaşlar yoru burada oluyor.
Abi taraf değiştirsen. Taraf değiştir de gösterelim.
Hemen taraf değiştirelim. Buradan sadece silahın ucu gözüküyor.
Evet, vurulmuyor.
Hasar görmez kapalı da ondan.
Bak.
Evet dostlar, şimdi middeyiz. Bu samanlıkta bir bug yapacağız. Bunun için yorumuzun teleportunu tam şöylemesine atıyoruz. Ondan sonra Sage'imiz orada aim alıp duvarını atıyor. Fakat olmuyor. Evet dostlar, şimdi Sage duvarını nasıl çekeceğindeyiz. Bunun için tam şu noktaya gelip buradan şu hizaya aim alıp düzlemesine bir duvar çekiyoruz. Ve o sırada yoru karakterimiz de oraya T P atıyor. Evet dostlar, uzun bir uğraştan sonra, baya baya uğraştıktan <laughs> sonra bug'ımızı yapabildik. Onları size göstermedim, üzgünüm. Çünkü baya baya uğraştık. En az yüz elli iki yüz kere denemişizdir. Bir kez denedik, bir kez, hatta iki kez yapabildik toplamda. Birincisinde denemeydi. Hiç video falan çekmedik. İkincisinde şimdi yapabildim. Onu da anca böyle gösterelim arkadaşlar. Şimdi rakip takıma geçelim. Bize sıkabiliyor mu diye bakalım. Hasar görmez bir kapatalım. Ve bizi böylelikle kolaylıkla öldürebiliyor. Evet dostlar, bugünlük bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videomuza like atıp kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum. O zaman bay bay.